Bu minivanı görünce gözlerine inanamayacaksın. Kevin Piper isimli bir usta aile minibüsüne beş nokta üç litrelik V sekiz motoru taktı. Tam üç yüz üç beygir güç. Şanzıman orijinal, motor önden çekişli. Evet, lastik yakıyor. <laughs> Hem de çocuk koltuğuyla beraber. Projeye geçmeden önce sen de böyle çılgın swaplar taraftarıysan like at ama ben orijinalden şaşmam diyorsan yorumlarda buluşalım. Yapımcısı Kevin Piper bu projeye üç yüz saat harcamış. A B S, çekiş kontrolü, hız sabitleyici hepsi aktif. Tek çalışmayan şey direksiyondaki müzik tuşu. Bu araç sadece garajda durmuyor. Ailesiyle tam on bin kilometre yol yapmış. Evet, V sekiz motorlu bir aile minibüsüyle. Şimdi Kevin diyor ki belki satarım doğru teklif gelirse. Peki sen olsan ne yapardın? Bu V sekiz minivanı günlük mü kullanırdın yoksa yarışa mı sokardın? Yorumlarda yaz, tarafını seç.